Uzun zamandır aslında İmralı'daki Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerindeki mutlak ve ağırlaştırılmış tecritin kaldırılması için mücadele ediliyor. Geçen yıl 9 Ekim'de başlamış Gemlik yürüyüşü yapılmıştı. Arkasından iki koldan Van ve Kars'tan Meşe Azadiye yürüyüşüyle dünya halklarına bu tecritin kaldırılması gerektiği söylenmişti. Bu tecritin kaldırılmasının en baş koşullarından bir tanesi neden olacak şeyi Kürt sorununda emekçi çözümün oluşabileceğini belirtmiştik. Bu mutlak tecritin kaldırılması için birlikte mücadele etmenin çok önemli olduğunu söylemiştik. Çünkü Sayın Abdullah Öcalan üzerinde başlayan İmralı'daki tecritin diğer hapishanelere nasıl yayıldığını görüyoruz. Bunu 30 yıllık tutsak olan arkadaşlarımızın infaz yakmalarında görüyoruz. Ağır hasta tutsakların tahliye edilmemesinde görüyoruz. Yani en son Metris hapishanesinde ağır bir tutsak arkadaşımız vardı ve tahliye edilmedi. Çocuklarıyla vedalaşmak istedi Abdülkadir Kuday. Ama devlet tarafından ağır tutsaklara görülen şeyin katliam olduğunu bir kez daha gördük. Yani bunların hepsine sessiz kaldığımızda, Kürt sorununda çözüm olmadığında ve savaş devam ettiği sürece, yani bu sömürgeci ve inkarcı savaş devam ettiği sürece, İmralı'daki tecrit devam ettiği sürece Türkiye'deki yaşanan yoksullaşma krizi, işsizliğin ve bu hayat pahalılığının sebebini anlamak gerekiyor. Ya da Kürdistan'daki kadınların üzerindeki inkarcı ve sömürgeci politikaların daha üst seviyede devam edeceğini görmek gerekiyor. Bugün 6 ve 7 Ekim Kobani Serhildan'ın yıl dönümü ve bu Kobani Serhildan'ın yıl dönümünde Erdoğan Kobani düştü düşecek diyordu. HDP bu konuda bütün dünya halklarına çağrı yapmıştı. Kobani güçlü bir devrimdir, eşit ve özgür yaşamın sembolüdür diyerek çağrı yaptıktan sonra HDP eş başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş bir yıl sonra gözaltına alındı ve tutuklandı. Kobani'deki eşit ve yaşam talebimiz yüzyıllara varan cezayla mahkum edildi. Demek ki yani bu ağır baskı, savaş siyaseti devam edecektir. Bizim bütün hedefimiz Türkiye halkları olarak, işçi sınıfı olarak, sosyalistleri olarak kesinlikle İmralı'daki Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerindeki tecritin kaldırılması için 13 Ekim'de Amed'de bu büyük buluşmada buluşmalıyız. Bu tecritin kaldırılması demek Kürt sorununda çözüm demek olduğunu, bu tecritin kaldırılmasının savaş siyasetine son verilmesi demek olduğunu, Türkiye halkları bakımından da hem kardeşlik hem de bu hayat pahalılığına, yoksullaşma krizine son olacağını belirtmek gerekiyor. O yüzden de herkesi, bütün Toplumdaki herkesi, barış, kardeşlik isteyen, tecritin kalkmasını isteyen herkesi 13 Ekim'de Amed mitingine davet ediyoruz. İstanbul'da da bu çalışma devam ediyor 2 haftadır. Yani aslında bir yıldır devam ediyor. Biz Bakırköy Hapishanesi'nin önünde neredeyse bir yıldır oturma eylemleri yapıyorduk. Şimdi ama 2 haftadır daha sistemli ve daha sürekli bir çalışma var. İstanbul'dan İzmir'e, Adana'dan Ankara'ya, Hopa'dan, Türkiye'den bulunduğumuz birçok kentten Amed'e akacağız. Kürdistan'da da Şırnak'tan, Colemêrg'den ve Mardin'den birçok kentten Amed'e akacağız. Bence çok son yılların belki 21 Mart'lardan sonra en görkemli mitinglerinden biri olacak ve AKP ve MHP faşist iktidarına artık bu kapıların açılması gerektiğini, 26 yıldır hapishanede tutulan, tecrit altında tutulan Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın artık bu tecritin kalkması gerektiği, fiziksel özgürlüğünün olması gerektiğini ve 44 aydır hiçbir şekilde haber alınamayan bu İmralı'daki bu tecrit, mutlak tecritin kalkması gerektiği, ailesiyle, avukatıyla ve diğer tüm görmek isteyenlerle görüşmesi gerektiği üzerine de taleplerimizi de getireceğiz. Aynı gün İstanbul'da da 13 Ekim'de Bakırköy Hapishanesi'nin önünde burada da büyük bir buluşma yapılacak. Yine tecrit hayır denecek, Kürt sorununda çözüm istediğimiz özgürlüğe ses ver eyleminin büyük gücünü İstanbul'dan da göstermiş olacağız. Yani Türkiye ve Kürdistan'ın birçok noktasından da 9 Ekim komplosuna karşı 13 Ekim'de ses çıkaracağız. Ve aynı zamanda 9 Ekim'de de komplonun yıl dönümünde de birçok yerde çeşitli etkinliklerin de yapılacağını söylemek isterim. Bu konuda halklarımızı duyarlı olmaya, bu mitinglere katılmaya, bu etkinliklere katılmaya davet ediyoruz. Ne kadar güçlü olursak, ne kadar birleşik gözükürsek bu tecriti yeneceğimize inanıyorum.